Hayatım yani evlenmişsin, karını paylaşmışsın yayında, karın var diyor ki niye evlendin?
Ay, eşimi gösteremem çünkü eşim yanımda değil. Yengeniz nereli? Yengeniz?
Iğdır.
Ahlak polisi olabilir mi? Olabilir de ahlak polisinin burada bir işi yok ki. Ne yapayım bir şey o?
İyiyim hayatım, sen ne yapıyorsun?
İçeceksin sen.
Su mu? Evet içeceğim hayatım.
Hayranlarım beni evlendi diye seviniyor ya. Niye üzülsün ki? Ben hayranlarımın mutlu olması beni de mutlu eder. Hayranlarımın mutsuz olması beni de mutsuz eder.
Hele bak.
Vallahi kardeşim Türkiye'de çalışmak zor mu?
Yo niye zor olsun? Yazan herhalde yurt dışında.
Vallahi ne yapalım kardeşim? Vallahi harbi doğru söylüyorsun. <laughs> Ya niye evlendin ya?
Sana mı bırakacaktım?
Bir şey sen sinirlenme Allah rızası için.
Hayatım yani evlenmişsin, karını paylaşmışsın yayında, karın var diyor ki niye evlendin? Ne yapayım? Kuma olarak alayım onu da.
Şey yapıyorlar da.
Kuma olarak al hayatım.
İş olsun torba olsun.
Kuma al kuma. İyi geçiniriz, onunla da geçiniriz.
Abi bu kadar kişi kurban olayım. Bu kadar kişi hiç yatmamış mı, Allah sizden razı olsun.
Hayatım ne yaptın?
Yayın hedefi belirleyin falan diyorum. Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Yeni gelen arkadaşlar da hoş geldiler, sefalar getirdiler.
Samimiyete bakıyor, işte kendini göster.
Yani benim hanım güzel ya. Allah razı olsun. Maşallah var. Benden daha <laughs> sağlıklı vallahi. Şu an sen konuş diyor. Kim lan o? Yalancı çoban kim lan? <laughs> Yalancı çoban. Şu iyi akşamlar da var millete, iyi geceler.
Yarın selam veririm.
Yarın selam vereceğim.
Yarın yayına çıkacağım.
İyi, yarın çıkarız o zaman.
Bugün yatın, yarın göstereceğim.
Çocuk düşünüyor mu?
Evet.
Çocuk düşünüyor, niye düşünmesin ben?
Yani yaşımız nedir? Eşim de genç, ben de gencim. Niye olmuyor?
Evet, aslan gibiyiz, maşallahımız var ha. Aşıklar Tepesi.
Evet.
Eskişehir.
Evet, Aşıklar Tepesi.
<laughs>
Kız göstermiyorum kendimi. Ümmü Gülsüm.
Ya benim kendi resmini atmışlar ya.
Burcu, ben de seni sevmedim canımın içi.
Şu seni çok seviyorlarmış, öyle diyorlar.
Kız yarın selam veririm sana özellikle. Evet çok çirkinim, nazar edersiniz diye.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Bakayım bir çirkin misin kız? Allah'ım keşke herkes senin gibi çirkin olsa be.
İş kazası.
Ha ya biraz kaza geçirdik arkadaşlar. Baksana.
Teşekkürler. Nilda.
Çalışıyoruz da ne yapalım?
Teşekkür ederim.
Büşra sana sakin diyorlar. <laughs> Büşra.
Tabii ki de sakinim. Hepsi
Sormayın, sormayın, sormayın gitsin. Namertleri, soysuzları sormayın gitsin. Bu dünyada neler gördüm gelip sormayın. Sırtımdan vuranlar yol aldı gitti. Adam sandıklarım şerefsiz çıktı.
Tabii ki de yok, canavarı.
Doğru insan kalmamış sormayın gitsin.
26 yaşındayım arkadaşlar.
Düzgün insan kalmamış sormayın gitsin.
Arkadaşlar Sinan bütün hayranlarını seviyor. Sevebilir.
Eyvallah eyvallah arkadaşlar.
Tabii ki de sizleri de seviyor.
Sormayın, sormayın, sormayın gitsin. Namertleri, soysuzları sormayın gitsin. Türküleri çok seviyorum. Türküler bizim
Kız Sinan'ı niye sana vereyim? Evet 26.
nazar değecek şimdi bir şey yok.
Yok yok, güzel insanların doğası arkamızda.
Bir şey kendini kameraya göstermek istemiyor. Diyor sadece sen beni gör.
Kız 26 yaşındayım dedim ya. Yok ne Van Gölü canavarı.
Van Gölü canavarı mı?
<laughs> Söylentidir.
<laughs> Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Kız niye evlenmişsin diyor, niye evlenmiş? Yok benim de ikinci evliliğim.
Yok dedesiyim ben. <laughs>
Evet hem babam hem abim hem eşim hem sırdaşım, benim her şeyim.
Allah razı olsun. Allah seni var etsin inşallah. Oh.
Oh seni de kurban oldum.
Bizde insanlar sevdikleri insanın başını öperler.
Evet arkadaşlar bir tane çocuğum var. Olabilir. Herkes herkese yakışmıyor olabilir. Bizim gönlümüz yakışıyor.
Yani Allah razı olsun. Sağ olasın. Teşekkür ederim hediye için. Allah razı olsun.
Eskişehir Aşıklar Tepesi.
Eyvallah eyvallah sağ olasın. Teşekkür ederim. Hediye atan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Elif doğru söylüyorsun, yaşı yok.
Kesesine bereket. Yani biz de yaşlı değiliz baba. Bizim de yaşımız 30 değil mi? Bir şey yok.
Evet 30 yaşında kocam.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah <clears throat> ömrünüze ömür katsın inşallah.
Evet kocam yakışıklı maşallah.
Baron teşekkür ediyorum. Bay Baron. Hediyelerin için sağ olasın, var olasın. Kesene bereket. Eyvallah. Siz de güzelsiniz. Sizin de kalbiniz çok güzel. Zaten kalbi güzel olandan güzel dilekler çıkar. Kötü olandan kötü dilekler çıkar.
Hurma teşekkürler.
Sana ne, sana ne. Amin amin. Allah razı olsun inşallah.
45 mi?
Yok ya.
Arkadaşlar takılmıyorum.
Arkadaşlar ben 30 yaşındayım. Bu da 26 yaşında. <laughs> Amin Allah razı olsun. Arkadaşlar şöyle bir söz var. İnsan hissettiği yaştadır öyle değil mi? Biz de hissettiğimiz yaştayız.
Tabii ki.
Sana ne, sana ne. Amin amin.
Oğlum da yanımda arkadaşlar.
Evet biz 6 kişi yaşıyoruz. Hep beraber. Yok la 21 yaş var mı?
Hayır ya niye 25? Arkadaşlar 21 yok.
Yok aramızda 50 yaş.
Yok daha neler, ne kızı yaşında arkadaşlar. Kız daha küçük.
<coughs> Aynen her şeyin hayırlısı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar kocamı bulmak için hatimler indirdim. Çok şükür de buldum.
Büşra sende ne kelimeler var, Allah senden razı olsun.
Hayatım diyor ki çok mu aradın dedim. Evet hatim indirdim.
Çok aradı beni.
İyi ki de aramışım. Herkese tavsiye ediyorum. Sinan gibi eş arayıp bulun.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Yakışıyoruz değil mi?
Arkadaşlar yarın yayına çıkacağım.
Yok lan ne zaman 44 oldum lan ben?
Arkadaşlar çocuklarıyla kızlarıyla arkadaş gibiyiz. Hiç de kızmadılar.
Aşıklar Tepesi. Değil mi? Aşıklar.
Kız göstereceğim ya kendimi yarın. Diyor kız kendini göster.
Kızın kendi resmi var ya baba orada. Neyini göstersin daha? Hayat bunu geciktirdi ayrılık böyle. Sana ne sana ne.
Kız ne 22 yaşı?
Yok yok aramızda o kadar yok ya. Ya 9 mu desem 10 mu desem.
Arkadaşlar dedim ya hatim indirdim bulmak için.
Resmini yayınladık ya arkadaşlar şeyden. Orada var.
Yo bence kalbimiz de bir, kendimiz de niye yaşına göre birini bulsun?
Yani aynen o kadar. Damloşum ne yapıyorsun kızım benim? Bir tane kızım benim. Oy.
Efendim Dicle.
Çikolata mı veriyorsun? Ver bir tane yiyek. Allah razı olsun.
Kız niye evlendin?
Benim anamın anası.
Sinan'ın erkek kardeşi de yok, seni alalım.
Büşra yedi ya. Değil mi? Şu yiyeceğim mi?
Yok ben acıktım. Acıktım diyorlar yemek yapmamış. <laughs> Arkadaşlar 2 ay olacak evleneli.
Abi bu nasıl çikolata ya? Buz gibi.
Angelia diyor ki tabii niye evlendin? Kız adamın çocuğu olacak yakında, ne diyorsun sen?
Ha, gelin Abo. Söylemeyeydin iyiydi.
Niye evlendin diyor yani çok geç kaldım. Ben bilmiyorum ama. Emine teşekkürler. Emine Yasin yakışıyorsun. Vallahi adam bulmuş merakı size düşmüş diyor. <laughs> 40 yaşında Kürt mü? Ay senin gözlük olaydı vereydin takaydın.
Ben zaten babayım. 3 tane kızım var. Allah sizlerin de evladını bağışlasın.
Ay evet kız başka kadın bulmuş. Diyor ay başkasını bulmuş. 26 yaşındayım Selim.
Yok biz çalıştırmıyoruz Büşra Hanım'ı. Evde bizlere yardımcı oluyor sağ olsun.
Arkadaşlar eşiyle ayrıldı ya. Eşi varken ben nasıl evlenebilirim?
<laughs> Çok değişik konuşuyorlar ya.
Gelen gideni aratmaz. Merak etmeyin siz. Kadın ne? Arkadaşlar ne yapsın? Kadın elini kolunu mu bağlasaydı sahip çıkmak için?
Yani ne yapalım? Ya sen takılma onlara. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah sizlere var etsin. Çorumlu musunuz? Yok.